Sürpriz!
Kimler gelmiş?
Aman efendim aman. Kimler gelmiş? Kimler? Ay, ay, hoş geldiniz.
Sizler gelmeyince biz gelelim dedik.
Pamuk annem nerede?
Burada burada geçin.
Annem!
Hoş geldin yavrum.
Kızın dersleri o kadar ağır ki Makbuleciğim, hiç fırsatımız olmuyor.
Ders mi? Ne dersi?
Ha, kızın hocası geldi, bir dakika. Hoş geldin Esma Hanım, buyur.
Oşt köpek. Hanım senin anandır. Çekil şuradan. Kız nerede?
Odasında seni bekliyor, buyur.
Kızın hocası dediniz de yanlışlıkla söylediniz herhalde.
Yo yo, bu bizim kızın hocası Esma Hanım. Biraz saat ücreti pahalı ama çok değerli bir hocadır.
Ulan yırtarım senin ağzını şıllık. Açtırma beni bayramlık ağzımı. Ahlaksız pislik seni. Al bu da ev ödevi olsun sana.
Daha daha nasılsın Hasan evladım? Annen baban iyidirler inşallah.
Onların durumu iyi de içerinin durumu pek iyi değil galiba.
<laughs> Yok canım, dedik ya kızın hocası geldi diye. İçeride çalışıyorlar.
Gel lan buraya. Seni adi karı seni.
Aa, ne oluyor ya?
Dur otur Hasan, merak etme. Bir şey yok ya.
Bana bakın, bu şıllığa ev ödevi verdim. İyice çalışsın ha.
Bırak ulan beni mendebur karı.
Tamam tamam hocam, tamam buyurun. Biz ilgileniriz onunla, çalıştırırız.
İyice çalış ha.
Güle güle güle.
Hoş geldiniz.
İyisiniz değil mi?
İyiyim, siz?
Ulan niye kapıyı açmıyorsunuz lan damlamalar?
Aman Hamza Hoca, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Hamza Hoca, bak tanıştırıp aman edeceğim. Bak misafirlerimiz Hasan Bey ve Makbule Hanım. Efendim bu da piyasanın en pahalı hocası Hamza Hoca. <laughs>
Eyvallah.
Memnun olduk.
Hoş geldiniz. Ne hocasısınız?
Dayılanarak rakibi tırstırma ve yakın dövüş teknikleri uzmanıyım. Kız, kalk bakayım ayağa. Kalk. Dün verdiğim dersi çalıştın mı?
Çalıştım hocam.
Göster bakayım şu gacıya bir ne yaptın. Bir de şunu da dene bakayım.
Nasıldı hocam?
Vallahi fena değil ama daha da iyi olabilir. Mesela elini böyle bileğinden büküyorsun. Tamam mı? Gel buraya, gel gel. Böyle büküyorsun. Sen niye güldün? Ha? Bunun babası mısın?
Evet.
Şimdi böyle büküyorsun. Gel oğlum, tatbik ederek.
Yok gel.
Acıtmayacağım. Gel. Gel yavrum. Gel. Gel canım. Gel. Gel yavrum. Gel. Heh, anladın mı?
Anladım.
Şimdi senden içeri geçelim. Tumturaklı küfürler üstüne çalışacağız. Gel.
Ana! Ya siz kafayı mı yediniz ya? Bunlar ne hocası böyle? Kızı hangi okula vereceksiniz siz?
Ya kardeşim ne okulu?
Bizim kız televizyonda yayınlanan yarışma programlarından birine girmeye hak kazanmış. Hani bir odanın içine insanları dolduruyorlar ya o.
Kızımızın yarışmada birinci olmasını istiyoruz da malum o yarışmalarda en şıllık, en şirret, en ağzı bozuk olanlar birinci oluyorlar.
Efendim bizim kız aile terbiyesiyle yetişmiş biri. Yani böyle bir yarışmada silinir gider. Onun için etrafta ne kadar pislik tip varsa hepsini hoca olarak tuttuk. Yeter ki yırtık bir tip haline gelsin, yarışmada Türkiye'nin sevgilisi olsun dedik. İşte onun için tamam.